Bizim köyün güzelliği bu işte.
Buraya doğru çevir de bizi de çek be. Hani biraz doğru, biraz doğru da biz de alsın.
Alsın alsın.
Ya çeksen internete ver görsünler buraya geçince. Ya bizi de alsın, ne olursa olsun çeksin.
Kö köylüyü de çekeyim de köylü de kalsın buralarda, hatıra kalsın.
Tabii lan, iyi olur. Bak bir gün ölmüş gebermiş.
<laughs> Bu da köyün odası. Şimdi aşağı doğru gidiyorum işte. Bu bizim köyün güzelliği. Kendi güzelim memleketimin bu. En güzel yollarından biridir bu. Ana yol.
Ne yapayım dayı?
Allah çekiyoruz işte. Çeke çeke gidiyoruz.
Bak samanlara bak. Çatılı bizim köyün evlerin çatısı samandan.
Ee, sizin köyün... He? Kim o? Öyle çeşmeden aşağı doğru, yavaşın yerine doğru gidiyoruz işte aşağı doğru. Bunlar böyle. Böyle çek.
Şey var ya, köye gelen foteli Almancılar gibisin ha.
He. Bir de fotoğrafında bir kas tüyü olacak dayı.
Ağalık yapacağım burada. Ağalığın şovunu yapacağım. Onun için böyle yavaş yavaş gideceğim.
Az kaldı diyor.
Şimdi çeşmeye gidiyorum. Çeşmede de çekersin beni. Olay bu olur.
Kazlar bizim birader ağa gibi zaten. Elini bağlamış arkaya. Kazlar dere karanlık kalıyor dayı.
Çeker onu. Ürküdü. Şu ağaçlığın güzelliğine bak. Bu da köyün.
Karanlık bir gece yol görünmüyor. Yürüyorum dikenlerin üstünde. Karacalı bana aman vermiyor. Yürüyorum dikenlerin üstünde yaralıyam, üstünde yaralıyam, üstünde yaralıyam, üstünde. Yürüyorum dikenlerin üstünde yaralıyam, üstünde yaralıyam, üstünde. Yavaş yavaş ilerlerken bak beni, benim ile yola çıkanlar hani. Geri dönsem taşa tutar el beni. Yürüyorum dikenlerin üstünde yaralıyam, üstünde yaralıyam, üstünde yaralıyam, üstünde.